İşte bu aradığımız oha diyorum bu.
Ve başka.
Sebastian.
Durma, koş.
Basamak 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 pardon
Ya koş.
Abi!
pardon pardon. Aa, ne kadar ayıp.
İnşallah yapmadım gibi mi? Yok.
<laughs> Arkada kaldı.
Yo.
Ne yapıyorsun? Selam arkadaşlar, çok eğlenceli bir sizlerleyiz. Birazdan Kemal'imizin gözlerini bağlayacağız. Modaya doğru gideceğiz. Ondan sonra sağ diyecek, sol diyecek, bizi yönlendireceksin.
Evet, 30 saniye içerisinde daha sonra durmak istediğim yerde durduktan sonra 30 saniye içerisinde bir yer bulacağım.
Yeni kurallar var.
Ne yemek istediğini söyleyeceksin. Evet ya, geçen sefer yapmıştık. Yeni kurallarımız ne?
1. Herkes aynı noktadan başlayacak. 2. Öyle sağda yol yok, solda yol yok falan yok. Biz konuşamıyoruz. O sağ diyorsa nerede ilk sağ varsa oradan dönüyoruz. Sonra girdiğin yoldan dönmek yok.
Girdiğin yoldan dönmek yok.
3. Kurallarımız bu kadardır.
<laughs> Ama gelecek videolarda bu kurallar değişebilir bence de.
<laughs> Her şey olabilir.
Ne oldu bana?
Çok komik. Oradan bakıyor
Ne? Keyif mu? Bak
Keyfa.
ya. <laughs>
ya yavrum benim ya.
Keyif. Gelsene.
Yapma öyle ya çocuğa. Gideceğiz şimdi.
Keyif, biz gezmeye gidiyoruz.
Biz gideceğiz. Yapmayın ya öyle yani. Niye üzüyorsunuz çocuğu?
Görüşürüz Keyfo.
Aşkım benim, görüşürüz.
Kaydırıyoruz. Şöyle yapalım. Şöyle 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 şöyle.
Koş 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 koş. Koş koş koş.
Abi dur dur, çok korktum, çok korktum, çok korktum, dur.
Oğlum koş lan, koş koş. Koş koş, durma, koş.
Dur.
Basamak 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 basamak
Ya koş.
Abi.
pardon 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 pardon.
Tutuyoruz oğlum, tutuyoruz, sıkıntı yok.
Acıdı mı? Acıdı mı? Özür dilerim. Bak özür dilerim.
Koş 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 koş.
Ayakkabısına üzülmediyse benim adım da Şeyma değil.
Ayakkabıdan mı özür dilerim?
Vurdum.
Koş.
Vurdun mu?
Acıdı mı çok?
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey yok.
Sol mu sağ mı?
Sağ.
Kaç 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 kaç.
Basamak, basamak.
Ufak ufak basamak ufak basamak ufak
Bas, ufak
Evet,
basamak.
basamak.
Sağa
bravo.
Tamam, bravo.
dönmek istiyorum.
Sağ mı?
Sağa dönmek istiyorsun, tamam.
Tamam. <laughs> Kemal yapmaz diye bağırıyor sokakta.
Yapmaz.
Bir dakika dur. Önde direk var.
Direkt var önünde.
Dur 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 dur. Önde direk var.
Oğlum yürüsün de lan boş.
Oğlum niye? Oğlum ağzını burnunu kıracak.
<laughs> Pardon pardon.
Karşıya.
Karşıya sonra.
Karşıya. Görüyor mu lan?
Hayır, niye göreyim, nasıl göreyim ya?
Dümdüz yol, rahat rahat yürü.
Çok teşekkür ederim. Bir şeyler var mı acaba sağımda solumda?
İşte orasında sen artık.
Abi şu an saçma sapan bir yere gidiyorum kesin ya. Merhaba.
<laughs> Sana
Merhaba.
Gözünü kapatınca
Kaçırıyoruz.
dememişler diye neyse.
bu çocuğa
Bize
Kaçırıyoruz.
bir rahatlık geliyor.
demedim.
Evet Kemal, bir yol ayrımı var. İstiyorsan herhangi bir yöne dönebilirsin. İstiyor musun?
Düz devam etmek istiyorum.
Tamam.
Müthiş bir tercih. Neredesin sence?
Abi şu an yani yokuş çıkıyor, çıkmıyoruz. Yani kafamda bir şey var ama onu da yaptığımı düşünmüyorum ya.
İnşallah yapmadım gibi mi? Yok.
<laughs> Arkada kaldı.
Yo. Yani
Hadi lan Kemal, senin bekleyeceğiz ya.
Bana güven.
Şişelere dikkat.
Tamam, bendesin. Ben sana söyleyeceğim basamak var mı? Hiçbir şey yok. Bomboş dümdüz yol. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
duralım.
Duralım.
Müthiş bir yerde durdun lan.
Sen 30 saniye için bir şey yapabilir mi?
Ben tutuyorum, bir dakika.
Tamam. Ne hissediyorsun şu an?
Evet.
Modanın neresindesin mesela?
Abi yani sanırım tekrardan aynı ofisin oraya doğru yürüyorum ama emin değilim.
Başkan hazır mısın?
Hazırım.
3, 2, 1.
Başlattım.
Hani
<laughs> Aman ya.
Abi! Abi! Çok iyi.
Açık mısınız? Merhaba, kolay gelsin. Ben bir tavuk burger istiyorum. En iyisi hangisiyse lütfen ondan yapın bana.
10'a 17.
Tamam, aynen cheddar, ekstra cheddarlı olsun.
17. 19, 10 saniye daha var.
Olsun aynen, cheddarlı olsun.
5 saniye kaldı.
Söyledim söyledim. Bir de patates kızartması trüflü.
Başka? Tamam.
Aynen.
Bitti.
Bitti.
Ben buranın hamburgerini bayağı beğeniyorum.
Güzel güzel, bence de güzel.
Şey yapıyor. Yediniz mi daha önce?
Yedim ben bir kez, bir tane videoda yemiştik ya.
Tavuk köftesi yapıyor.
Sıradaki kim?
Evet.
Hadi gelin. Başkan gel.
İkimizi...
Sen yoksun artık, bitti senin için.
Şaka yapıyorum.
1, 2, 3.
Hı.
Sen birsin.
Hı.
1, 2, 3. Ben ikiyim, sen üç.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben buradan mı başlayacağım?
Sen kendin mi?
Biz senin gözünü bağlayıp bir yere götüreceğiz. Oradan başlayacağım.
Ay bari aynı yere götürün o zaman yani.
Götüreyim.
Götürink.
Evet.
Neyse yemeği gelsin Kemal, devam edeceğiz. Bir şey söyleyeceğim ya. Çok iyi gözükmüyor mu?
Vallahi iyi görünüyor.
O ne sosuydu?
O trüf, bu mu trüflü mayonez bir dakika.
Hiç yeşil trüf görmedim.
Valla bilmiyorum da güzel soslar yani.
O barbekü.
Hı hı.
O da pesto gibi bir şey bence.
Trüf kokusu böyle buram buram gelmiyor mu ya?
Evet.
Delireceğim. Çok güzel. Allah'ım ne kadar güzel bir hamburger yapmışlar.
Oh.
Terli ve ıslak bir hamburger Kemal'im.
Ve akıyor yani.
Akıyor
Baksana.
Ve bol yani.
yani.
<laughs> Of.
Kemal, çok şanslısın
Hı.
Ay çok
Tavuk
şu an.
şanslısın.
Hı hı.
değil mi Kemal bu?
Kötü yere geldi dedik de hiç
Tavuk köftesi.
Yok ya.
öyle hayır yani lokasyon olarak kötü gitti dedik.
Evet ben de öyle dedim.
Bence burada kötü yer yok.
Buradan hiçbir şey... Nasıl yok abi?
Yok abi şurada.
Burada yer yok ki.
Oğlum burada yer, restoran yok burada.
Şurada Mutlu var. Şurada baksana çikolatacı var. Öyle Grass diye bir yer var. Şurada kanca var.
Ay. En sonunda böyle şey yapacağım mı? Hamburgerden dökülenleri böyle bir güzel alacak mısın? Aşağıdaki yani onu yalayacağım mı?
Patatesini onlara ben...
Ha evet tamam, ben tam olarak ondan bahsettim.
Ha.
Aldı bile ya. Aldı bile ya.
Yani en sona gerek kalmadı bile yani.
Baksana abi resim gibi. Yerken bile resim gibi damladı yani.
Bak bu formatta arkadaşlarımız, kardeşlerimiz içecek söylemeyi unutuyorlar o anın şeyini.
Evet.
Evet ya.
Ben bekledim.
Can abiyle
Bekledim. Gözün içine baktım. Süren bitirdim. Bir bekledim senden bir içecek.
Ama sosları falan.
Gazoz, su, barbekü.
Kemal iyi yedin ha. Vallahi afiyet olsun. Oo. Yanmadı mı ağzın dilin?
Ağlayacağım ya.
Kemal'in ağzında teneke var.
Öyle mi?
Evet.
Ben hayatta yiyemem şunu şu hızla.
Hadi beni bağlayın artık. Bitirsin bu çocuk hamburgerini.
Seni bağlayacağız.
Adam da duyacak ne diyor bunlar diyecek. Beni bağlayın artık.
Beni bağlayın artık Kadıköy. Aa ne oldu? Yemiyor musun patateslerini? Niye acele ettin?
Ne bileyim ya, böyle bir ayakta
Beklerdik canım biz.
Kemal olayımız bu.
beklediniz ya.
Bu kedi atlayacak gibi geliyor bana biraz, beni şey yaptı.
Yok ya. Baksana.
Evet, sıra Melih Bey'de.
Ama düşecek gibi geliyor.
İşte şimdi düşmez Tamam.
Düşmez düşmez, burnun izin vermez.
Aa, ne kadar ayıp.
Benim de burnum izin vermez. Ne yemek
Öyle mi?
Gitmek istiyorum.
Ben çok uzak...
istiyorsun?
Ne yemek istiyorum hemen söyleyeyim. Bugün aslında ben waffle ya,
Sen
Waffle.
waffle çok iyi olur bence. Waffle için.
savaşçı gibi olmadı mı ceketiyle falan?
O waffle diyor. Çok yürütecek bizi bence.
Wow, evet.
Ben.
Tamam. Bence. Dönmüştür artık, yürüyemeyecek.
Dur, başım döndü.
Tamam yeter ya.
Başım çok döndü.
Evet, ne tarafa gitmek istiyorsun?
Başım çok döndü. Böyle.
Böyle mi gitmek istiyorsun?
Evet.
Koş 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 koş.
Çok hızlı geliyor.
Aa, abi ne yapıyorsunuz?
Koş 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 koş.
Ne baba var mı?
Koş ya, yok baba falan yok.
Yok yürü baba, taktı babaya ya.
Koş abi.
<laughs> Tamam, gidiyorum ben o zaman.
Yürü.
Ya ben açıkçası Moda'ya gitmek istiyorum. Moda'da çok güzel yerler var. Atıyorum waffle olmasının sosisçi var. Ama bunların hepsi böyle
Peki doğru yönde gittiğine emin misin?
Yavaş yürü.
doğru yönde gittiğime neredeyse emin gibiyim. Çünkü diğer tarafta karşıdan karşıya geçme yok.
Bilemezsin ama ya öbür tarafa geçtiysen
Sola... Hayır hayır, öyle bir şey yok. O zaman öyle bir yer değil. Çünkü şu an solumuzdan hala arabalar geçtiğine göre biz şu an demek ki Moda istikametine yürüyoruz.
öyle bir yer değil.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Kimse bana bir şey söylemiyor sadece.
Bir şey yok abi.
Çünkü yürümüyorsun dümdüz yani, ne?
Bir şey yok.
Çünkü adımlarımı yüksekten attığım için yani alakası yok.
Hayır, alakası yok ya. Orası bayırdı yani.
Yokuşu da çıkabiliyorum.
Yavaş yürü, kızıyor.
Evet ya gel.
Kim kızıyor?
Utku.
Utku kızıyor.
Evet.
Şu an hızlı yürüdüğüm için ne yapıyorsun?
Yavaş yürü.
Ben mi?
Evet.
Bana mı kaldı sadece?
Evet.
Tamam. Ya hocam neredeyiz?
Sen bilirsin de bak Utku artık <laughs>
Yok yok, haberi yok.
Tamam yeter artık.
ama diyor yani.
Tamam okey.
Okey.
Ben daha giderdim ama yeter artık, tamam.
Tamam 30 saniyeyi bir dakika ben ayarlıyorum şimdi.
30 saniye ayarlasın biri.
1, 2, 3.
Ve süren başladı.
<laughs>
<laughs>
Hadi gel.
6 saniye.
Kolay gelsin, merhabalar. Ben bir tane 110 gram orijinal rica ediyorum.
Takip et, takip et. 10 saniye. Dur dur.
Tamam. Ben söyleyeyim en azından buraya.
Söyledin mi?
Bir de Fuze Tea şeftali istiyorum.
Ve süren de bitti zaten.
Bitti mi?
İyi yerde durdun ha. Waffle'cıya ulaşamadın ama.
Ya ben daha giderdim biliyor musun? Ben aklımda waffle vardı ama sos.
Sen gerçekten anladın mı nerede olduğumuzu
Waffle'a çok vardı ya.
Yani ben tamamen nerede olduğumuzu anlamadım ama doğru istikamette gittiğimizi
tamamen?
Doğru
biliyordum.
Şurası da iyiydi bu arada, biber burger.
bulmuş.
Hiç ama gözüm kapalıyken görmedim onu.
Aa. Ama herkes de hamburger mi yesin canım?
Sol taraftan trafik geçiyordu. O yüzden doğru yerde olduğumu biliyordum. Evet, bu formatta ilk defa içecek içen kişi ben oluyorum galiba ikili videoda.
Galiba.
Alkışlıyoruz.
Değil mi? Teşekkür ederim. İçecek almayı akıl ettiğim için.
Helal olsun.
Aricanak.
Sosisse.
Sosis işte.
Sosis.
Ha, müzik geliyor diyorsunuz. Tamam. Pardon.
Geceler aram oldu.
Oy. <laughs> Körükledi büyük böyle. Güzel abi, sakalda da yaşayan canlılar var sonuçta. Onlara da bakmak gerekiyor yani. Onlara da bir yerden bir besin gelmesi gerekiyor yani.
Mikroorganizmalar. Doğru. Hep bana, hep bana.
Yani.
Müthiş bir ilgi var Melih Bey'e bugün.
Evet.
Oh.
Frankfurter mi Melih?
Neyse o işte bilmem. Güzel ya, bana ekmek biraz fazla geldi o yüzden.
Ekmek fazla.
Ha.
Ekmek kendileri yapmıyorlar.
Ama kendileri yapıyorlar. Yapmıyorlar. Kendileri yapmıyorlar.
Kendileri yapmıyorlar.
Hocam diyorsa şimdi sektör profesyoneli olarak doğrudur.
Artık bitti zaten. Evet artık bitti.
Ben inanırım.
Kendileri yapmıyorlar. Hazır paketten çıkarttı.
Ha gördün ya.
Abi.
Gördüm canım.
Çok iyi de. Arkadaşlar çok güzeldi. Ekmeğini biraz yemedim.
Ağır gelirdi. Çok gelirdi.
Ekmeği biraz çok geldi, ne yalan söyleyeyim. Çok teşekkür ederim. Gerçekten bugünkü ilgi alaka beni inanılmaz mutlu etti. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Kendimiz için kendimiz.
Afiyet olsun.
Olsun.
Evet.
Sırada ben
Memnun musun?
Memnunum ya.
varım.
Memnunum. Yani daha iyi olur muydu? Bence güzeldi. Sosisthane yani. Doydum ettim.
Abi ne zamandır da gelmiyorduk zaten.
Ne zamandır gelmiyordu. Adam da bu beyefendi aynı söylemiş. Ne zamandır gelmiyorsunuz özledik falan demiş. Ben de özlemiştim. Hazırsan sen devam edelim. Hiç görüyor musun?
Hayır.
Şu an anlıyoruz zaten nerede olduğunu bence
Dünya
Evet
ya.
dönüyor.
anlıyorum.
Sen ne
O zaman
O zaman biraz yürüyelim biz, ondan sonra başlatalım.
dersen de.
Tamam.
şöyle bir şey yapalım o zaman.
Gel.
Gel şöyle bir şey yapalım.
Beni ama güvence altına alın.
Tamam sen güvendesin, rahat ol ya.
Gel tut işte.
Rahat ol, bir şey yok.
Hiçbir şey yok ya. Rahat ol.
Utku var zaten önümüzde. Önce ona çarparlar.
Ama yavaş yürüyün, kızıyor Utku.
Aşk.
Evet Şeyma, ne tarafa gitmek istiyorsun?
Yön mü söyleyeceğim?
Yani
Yo.
Devam böyle gidiyorum.
devam.
Tamam.
Ben hiç şey hissetmiyorum güvende. Beni sola çekiyorsun.
Şimdi kaldırım sola doğru
Çünkü kaldırım öyle gidiyor.
Ha.
yöneldi çünkü.
Bizde şey yok. Sıkıntı. Ben sizin gibi sıkıntılı şeyler yapmıyorum.
Biz de yapmadık ki be.
İşte ben yapmıyorum.
Tamam.
Ne tamam. Duralım mı? Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun Şeyma?
Böyle gideceğim.
Nasıl?
Böyle gideceksin. Git bakalım hadi.
Nasıl? Nasıl?
Gidemem böyle.
Nasıl? Nasıl?
Gidemen.
Yani gitmeye çalışırız. Dur oradan gitmeyelim.
Şuradan geçemeyiz.
Oradan geçemeyiz.
Şuradan geçebiliriz. Gel, evet gel. Gel gel bir şey.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Şey yapalım böyle, çocuklara yapıyorlar
<laughs> Hiç
Ya tamam ya.
ya, öyle mi yapsak?
güven vermiyorsunuz.
Ya biz bir şey yapmıyoruz.
Gel, bir şey yok. Hafif yengeçleme yapıyoruz şimdi. Gel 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 gel.
Bir şey yok. Dümdüz yürü.
Gel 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 gel.
<laughs> Niye beni
Tamam.
Gel.
yengeç?
Karşıdan karşıya. Yürü karşıdan karşıya geçiyoruz.
Geçiyoruz. Geçtik.
Yürü yürü bir şey yok.
Adım?
Yürü. Hayır bir şey gerek yok. Bir şey gerek. Ya ben söyleyeceğim diyorum ya. Neredesin sen şu anda?
Şu anda tahminime göre
Nereye?
Nerede?
Waffle'ın orada döndük.
Hah.
Waffle'ın oradan döndük mü?
Evet.
İyi iyi ya şey ya.
Okey.
Vallahi konum süper bence.
Ya bunu artık yorumlarda görmüştüm başka yerlerde çekin diye. Bizim bunu Kadıköy dışında
Ya demek ki doğru bildim.
Nişantaşı'nda falan.
Nişantaşı, Taksim.
Doğru bildim. Açın o zaman.
Tamam hadi.
3, 2, 1, başla.
2, 1 başladı. Başladı Şeyma.
Anasını satayım. Hiç burayı düşünmemiştim.
<laughs>
<laughs> İyi, yine yabancı yere gelmedik ya.
<laughs> Kasaba mı girecek?
<laughs>
Kolay gelsin.
20 saniyem var, 15 kaldı.
Sipariş verebilir miyim?
Ver.
Bir İskender istiyorum, bir de Sprite.
Daha 10 saniye vardı.
Bu kadar.
Mükemmel ya.
Bir kabak tatlısı falan. İskender Sprite.
Tatlı var mı? Kabak tatlısı.
Kuzu
Tamam.
5 saniyede tatla söyledi. Dünyayı söyledi.
Ay hiç düşünmediğim bir yerdeyiz ya.
Ya
Vallahi çok sevindim. İşte yemeğim geldi. Ta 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 tam.
Şeyma, şu an hayallerimi yaşıyorsun ya gerçekten.
İnanılmaz güzel kokuyor.
Tabak sıcaktır, dikkat edin. Şu burunlarımız.
Oy.
Isırıyormuşum değil mi?
Ben ne yemek istiyorum biliyor musun? Parça et yemek istiyorum şu anda en büyüğünden.
Güzel yağlı ha. Vallahi güzel ha. Canımız sıkıldı mı?
Çok.
Çok.
Ama sen hamburger yedin. Ben sosis yedim. Ona rağmen niye canımız sıkıldı?
Döneri tercih ederdim İskender'i ya.
Ben ne yiyeceğim acaba?
İskender'i tercih ederdim ben de ya.
Çok heyecanlıyım.
Ya abi zaten artık buradan waffle'cıya falan gideceksin belli yani.
Ben ne yapacağım waffle'da? Ben hiç sevmem waffle ben.
Bir dahaki formatı nerede çekmemizi istediğiniz arkadaşlar yorumlara yazarsanız oraya gidiyoruz.
Evet, oraya gidelim. Bir tane de
Tamam mı?
Bak nerede çekelim biliyor musun?
başlangıç noktası belirleyelim artık.
Taksim.
Beylikdüzü.
Beylikdüzü.
Dümdüz arazi,
Evet, biraz değişiklik.
Abi gitmişken Edirne'ye gidelim Beylikdüzü'ne kadar.
dümdüz.
Beylikdüzü'ne dümdüz arazi diyen
Ciğer miyer yeriz.
Ama hiç
Beylikdüzü'leri yoruma davet
Hem değişiklik olur.
bunu bu arada gerçekten yani bu formatta eğlendik meğlendik ama bir şekilde bir yerde de biliyoruz yani nerede olduğumuzu.
ediyorum. Ben bu sefer sıfır anladım.
Ben nispeten tahmin ediyordum yani. Bir İskender ne kadar olmuştur acaba şu an bu da?
Abi bunun var ya en az 300'ü var ya, ben sana söyleyeyim.
Bunun bir 300 vardır değil mi? Helal olsun da merakımdan soruyorum.
Bir bakayım.
Yeni hobim ne biliyor musunuz? Kimleri izliyorum?
Ne? Kim izliyorsun?
İlteristler var ya.
Evet.
Çift.
Evet.
Kadın yemek yiyor.
Evet hanımefendi evet.
Gece uyurken onu izliyorum.
Ona iyi yiyor ama bu arada.
Bir yiyor.
İyi yiyor.
Kim?
YouTube'da varlar mı?
Instagram.
Instagram'da. Ben seviyorum onları.
Kim onlar?
Bir gün
Da.
Söylüyorum.
kendisiyle karşılıklı yemek yemek çok isterim.
Ben de isterim. Bizi alır bence bu arada. Kapışma mı yapsa? Kapış yapar mısın onunla?
Ne kapışması? Ben keyifli yemek yemek istiyorum onunla.
Ha.
Hı.
340 lira.
340 lira mı İskender?
Evet. Kabak tatlısını söyleyeyim.
Ben sana söyleyeyim.
Bir dakika. Söyle bakalım.
Ben kabak tatlısı sevmeye başladım ve şu an çok kötü hissediyorum kendimi.
120.
Mevsiminde.
120.
Sence?
Abi 180'den aşağı değildir, vermezler.
Kemal, kabak tatlısı sevmeye başladıysan
Saçma ne yok yok 500.
Bak bu kabak tatlısını 200'den aşağıya vermezler.
Of, duble geldi.
Çok güzel bence. Kasap.
160 lira canlarım.
Döner.
benim şöyle bir tezim var.
Modanın en güzel döneri.
Eğer
Kasap.
Ama hakikaten öyledir. Ben yıllar yılı buradan söyledim dönerimi.
Evet.
<laughs> Çalışmaya başladığımda kaç paraydı biliyor musun?
Döner mi İskender?
İskender 22 liraydı.
Oha.
Her gün söylüyordum.
Oğlum bunun cevabını niye söylemedin?
Üf! Nasıl gömüyordum ha?
Bunun cevabını söylemedin.
Söyledim, duymadınız.
Kaç?
Dinlemiyorsunuz ki.
Kaç?
Söylemeyeceğim ama.
Lan söylesene.
160 lira.
Ben bildim o zaman.
benim tezim şu. Eğer kabak tatlısını ve ayva tatlısını sevmeye başladıysanız büyümüşsünüzdür.
Ben ayva tatlısını hala sevmiyorum ya.
Büyüdüm.
Abi
Siz?
Şefim ya.
zaten 20 kilo bir kabak. Cuma abi bugün kapanış seremonisi büyük ihtimalle. Şuradaki okulda.
Hayır, Öğretmenler Günü de.
Senin en sevdiğin öğretmenin kimdi mesela?
Çok zor soru.
Benim ilkokul öğretmenimdi Makbule Hanım. Makbule Uyanık.
Çok hepsine haksızlık olur.
Öyle mi diyorsun?
İyi bir öğrenci olduğu için hepsini seviyordu.
Ben haksızlık yapmak istediklerim var ya.
Lisedeki hocalarımın hepsini çok seviyorum.
<laughs>
<laughs>
Lisedekiler çok iyiydi.
Ay, birileri çok bağırıyor orada. Niye bağırıyorsunuz?
Başarılar dilerim dedi. İstiklal Marşı ve kapanış, bak ben sana söyleyeyim.
Ha müdür mü konuşuyordu? Ha, okul müdürü konuşuyor galiba. Kusura bakmayın müdür bey.
Benim ofisin yanında şey var, okul var bir tane.
Hmm.
Ne ofismiş seninki de ya?
Cami var, okul var.
Ne güzel hayatın içindesin işte.
Her şey yanında.
<laughs>
Minibüsler yanımdan geçiyor. Çok çok.
İstiklal Marşı.
Oğlum bayağıdır İstiklal Marşı söylemiyorduk ya.
Ben de katılmamışım.
Yani böyle okulda şeydi.
Ha ben Burhaniye'ye gidiyorum ya mesela.
Ha?
Cuma günü Burhaniye'de şeyden, Cuma akşam mesai bitiminde İstiklal Marşı okunuyor.
Hmm.
Orada bir çay bahçesindesin ya. Herkes ayağa kalkıyor abi.
Ne güzel bir şey ya.
Çok acayip enteresan.
Afiyetler olsun efendim. Tatlımızı alıp gidiyoruz.
Bayağı güzeldi.
Çok da güzel yedi.
Şimdi benim
Ne de güzel yedi.
Evet, evet, evet.
bağlıyorsunuz efendim.
Seni bağlıyoruz da bakalım ne olacak. Sen zaten buraların çakalısın.
Yok be abi, yok be.
Çakal. Waffle'cıda bulacağız kendimizi bence.
Ben waffle'cıya gitmek istemiyorum. Umarım bulmayız.
Çakka.
Ya bayılıyorum bu gözlüğe.
<laughs>
Bu arada ben gidiyorum, geleceğim şimdi.
Tamam. Hazır mısın Başki?
Hazırım.
Hazır mısın? Ya buraları biliyorsun zaten artık da
Gel.
Buraları evet.
biraz.
Biz biraz götürelim.
Aman. Nereye götürüyorsun? Aa.
Düz mü sol mu sağ mı?
Düz mü sol mu sağ mı? Sol.
Tamam.
Tamam, sola sapacağız şimdi buradan.
Abi bir şeyler geliyormuş gibi.
Abi.
Geliyor tabii de seni koruyoruz, merak etme.
Karşı. Şey var mı? Sapak var mı?
Yok yok, hiçbir şey yok. Yürü yürü yürü.
Dur ne oluyor? Araba arasından mı
Devam, devam, devam.
Yürü yürü, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
geçiyor?
Basamak ineceğim, bir şey yok.
Ben geleyim.
Yürü yürü yürü. <laughs>
Tamam, başka var mı?
Tamam ya.
Tamam tamam, yok başka yok.
İndin ya.
Başka
İndin mi? De bir
Evet.
indin.
tane daha varsa?
Başka yok. Şimdi büyük adım. Tamam devam, bir tane daha.
Şimdi bir tane daha.
Bir tane <laughs> tamam, çok güzel.
Şimdi devam,
Bizi düşüreceksin.
Bir tane daha. Devam devam devam.
devam, devam.
Çok güzel. Bitti.
Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Aman aman.
Niye öyle şey yapıyorsun? Niye kendini...
Yapma öyle şey.
Sizi trollüyorum.
Kendini deli gibi yapıyorsun.
Kendine bize vur.
Evet, niye kendini gibi yapıyorsun öyle?
Mu?
Hiç fikrim yok şu an nerede olduğumuza dair.
Aa, inan yok.
Benim de yok.
Sağ mı sol mu?
<laughs> Benim de.
Başkanım benim de yok ama yani.
Sağ mı sol mu?
Çok mu ücra bir yere geldik lan?
Ya.
Abi sağ mı sol mu?
Ah!
Sağ sol düz de var bu arada.
Oh! Sokak arasında mıyız diye bir
Sağ
Sağ solda düz var.
eko
sol düz de var.
İnanılmaz eko testi yapıyor ya.
testi yaptım.
Karar vermen gerekiyor. Sağ sol.
Biraz yokuş çıkıyoruz. Yokuş çıkıyoruz. Utku dikkat et, arkanda bariyer var.
Burayı ilk kez görüyorum.
Oğlum kamyon bir şey var burada.
Yürü yürü yürü.
Bu ne?
Yürü yürü işte yürü.
Bu ne?
Baba var, yürü.
Lazım.
Ya tamam yeter, dur terledim. Ay.
Okey misin? Burada mıyız? Burası mı?
Buradayız galiba, evet. Neredeyiz çok merak ediyorum.
İnan biz de bilmiyoruz, biz de merak ediyoruz.
Yiyecek bir şey var mı sağda solda?
Yani.
Hiçbir fikrim yok. Gözünü kapalı tut.
Dur gözlerim kapalı hala, tamam.
Evet tamam, kapalı, devam. Tak gözlüğünü.
Açıyorum, açtım.
Başlattım.
Burası neresi lan?
Saniye söylesene nerede?
25.
<laughs>
20 saniye. 18.
Merhabalar, iyi günler. Çok acil.
15.
Ah, bir San Sebastian bir de latte rica edeceğim.
10.
10.
Bir San Sebastian bir de latte rica ettim.
Başkanım iyi buldun ha.
Yan tarafa Allah'tan girmedim. Oranın ne
Ne vardı yan
Manav.
olduğunu tam...
tarafta?
Ha?
Manav vardı.
Manav galiba.
Yok, takıcı. Şu hemen yan taraf.
Ha. Ben bu arada öyle bir ara caddeden sokaktan geldi ki ben daha önce oradan hiç geçmedim yani.
Ha.
Geçmedim çok
Ben de
Ben de
fazla.
geçmedim.
Ben biliyordum burayı. Daha önce
atraksiyon olsun diye hiç
Çok iyi bir sokaktan geçtik.
oturdum ben buraya.
Dönüşte oradan geçelim.
navigasyonu hiç çalıştırmadım.
Duvarlar sırf yaprak.
Ha iyi işte, burası çok güzelmiş ama burası apartmanın
Evet.
Güzel.
Evet, seviniriz.
bahçesi galiba.
Ay ne söyledin lan?
Of, çok teşekkürler.
San Sebastian'lık.
Abi latte işte bir de Sebastian söyledim.
Çok teşekkür ederiz.
Kaşık da getiriyorum.
Vallahi çok iyi olur.
Aa, nasıl?
Çok iyi ya, çok iyi ya, çok iyi ya.
Beklesene.
İşte bu aradığımız oha diyorum bu.
Bu spread.
Bu.
Oha diyorum spread.
Bu ya, bu. Bu değil mi? Burada Sebastian'ı elleyen ilk insan olabilirsin bence.
Evet.
Homo sapien. Homo erectus.
Elle yemek lazım abi.
Ha?
Elle yemek lazım.
Tabii.
En güzel kısmını da yedin öyle.
Öyle bir laf yok mu zaten? Et, kelle, Sebastian.
Ne dudak var be başkan. Uzadı da uzadı, uzadı da uzadı bak.
Seninki çok keyifli bir yemek oldu be.
Vallahi iyi oldu ya.
Bugün en keyifli şey bu oldu bence. Vallahi.
Şu an aşırı mutluyum biliyor musun?
Gerçekten mi?
Ben de seni gördüğüm için mutluyum. İşte San Sebastian yanlış yeniyor işte. Böyle yemek lazım.
Abi.
Oğlum Sebastian zaten Sivaslı demekmiş ya sözde. Sebastian'ın eski ismi Sivas mı? Ne öyle bir şeymiş.
İşte o Roma dönemindeki ismi, Sivas ismi Sebas'tan falan gelebilir.
Tabii tabii. Olabilir. Evet arkadaşlar, iyisiyle kötüsüyle aslında kötü bir şey yoktu bugün ya.
Güzel.
Bu format seviyorsanız arkadaşlar like etmeye, yorum atmaya devam edin.
Bugünün kazananı benim bu arada.
Bugünü kazananı bence
Net.
Net.
sensin ama başkan da çok keyifli yedi.
Net.
Sen de keyifli yedin.
Sen de çok iyi yedin.
Ben de yedim yani de.
Yedik ya hepimiz.
Bunu nerelerde çekmek istediğinizi yazın. Belki başka sefer oralarda çekeriz.
Oralarda çekeriz.
Neden olmasın? Başka şehirlerde falan.
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.